Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan. Saatimiz 1'i gösterirken arkadaşlar yeni oturabildim. Evdeki bilgisayarın başına biliyorsunuz çalışmalar yoğun devam ediyor. Terra Classic'in düşüşüyle alakalı çok fazla tedirginlik ve panik seziyorum. Özellikle benim arkadaşlarımda, yani YouTube kanalındaki arkadaşlarımda bu konuyla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bazı kişiler yani %20 düştü aşağı gidiyor falan diyor. Şu anda Terra Classic silkeleyebildiğini silkeliyor arkadaşlar. Bu da satışın geldiğini gösteriyor. Satışın gelmesi önemli değil. Terra Classic hala insan silkelemeye çalışıyor üstünde. Çünkü büyük bir ilgi var hala Terra Classic'e. Şimdi öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Bundan bir ay öncesinde şu seviyelerde demiştik ki bu alabileceğiniz en düşük seviyeler olabilir. Hatta 3.01'ler, 3.09'lar, 8'ler, hatta biz 4.01'leri beklemiştik. Alta doğru bir gidiş beklemiştik. Ama 4.01'e düşürmeden topluluk ele aldı ve şu anda 4.01'i yani geri aratmaz şekilde yükselmeye başladı. 1.2'lik yakım vergisiyle birlikte şu kadar hacim girişi oldu. Şimdi insanlar panikti ama şunu anlatmak istiyorum. Bu FOMO bir yükseliş değil. Yani Terra Classic şu anda ön yatırımcıyı topladı. Onu söyleyeyim size. Bu işte 6'lara geldi, 5'lere geldi, 3.05'lere geldi, 6'lara geldi. Satmadık diye üzülen arkadaşlar varsa benim en başta söylediğim bir şey var arkadaşlar. Terra Classic'i satan pişman olur. Satış alış yapan traderlar varsa eğer içinizde bu coin satışa alışa yani yapabilirsiniz ama bu coin yükselecek bir coin. Çünkü Terra Classic'te hedefimiz bu. Yani bu daha hiçbir şey arkadaşlar. Yani bu giren hacim hiçbir şey bize. Şu anda mesela düşüyor. Bu belki alabileceğiniz en düşük seviye olabilir şu an için. İleride bu seviyeleri bulamayabilirsiniz. Çünkü bak bizim söylediğimiz daha yakın başlamadı. Daha 6 trilyon 904 milyarda daha yakın başlamadı. Şu an sadece ayak sesi geldi yakın. Bunlar ardından gelen yakımlarla birlikte bu toplam arzlar, dolaşan arzlar böyle kalacak mı zannediyorsunuz? Şimdi çoğu insan tedirgin, endişeli, %20 düşmüş. İşte böyle yüzde bilmem kaç düşmüş. Abi 0.1'den 0.5'e çıkmış. %500 yükselmiş. Buradan 20 düşmüş. %300. Yani şu anda yükseliş %300. Zaten buradan verdik biz size. %300 de şu anda zaten. Ve şunu söylüyorum size. Yani bu girişler yatırımcı girişleri. Yani bu noktada bakın şu 2 milyar dolar insanlar yatırmıyor.
Bakın bu capital girişleridir. Bunlar çıkmaz kolay kolay. Yani 2 milyar işte 1,5 milyara iner. O olur bu olur. Fark etmez. Ama alacağınız en düşük seviyelerde en düşük seviyeler bunlar olabilir. Çünkü Terra Classic'te bir patlama beklediğimi söylemiştim size. Bu patlamanın ben diğer YouTuber'ların söylediğinin aksine patlamanın bir anda geleceğini düşünüyorum. O da şundan kaynaklı: Terra Classic çöküş aşamasında belirli bir reklam değeri yarattı kendine. Bu çöküş, yani sıfıra düşüş aşamasında yarattığı reklam değeri tüm dünyada haber oldu. Bunu parayla yapamazsınız. Mesela şu anda Crypto.com reklam yapmaya çalışıyor ama parayla bu kadar ilgi görmüyor. Terra Classic bunu gördü. Herkesi kendini tanıttı. Yukarıya çıkışı da çöküşü gibi olacak diye düşünüyorum. Az kaldı. Ya şunlar zaten direkt fiyatı etkiliyor arkadaşlar. Şimdi burada bana %20 düşüyor. İşte oradan 50'den 30'a düştü. O oldu, bu oldu. Abi yani bu sürekli yükselecek bir coin. Anlatabiliyor muyum? Yani bunda işte şu noktaya yükseldi, şu noktaya düştü değil. Burada arz azalacak. Yani diğer coinler gibi enflasyondan etkilendi, şundan etkilendi, bundan etkilendi diyemiyoruz. Çünkü bunun temelinde, yazılımında bir sıkıntı var. Terra Classic'in kendi yazılımında 1 milyar adete sınırlı diyor. Burada 6 trilyon 904 milyar adet var. Öyle ya da böyle onu silkeleyecekler, bunu silkeleyecekler. Düşecek. Bakın düşmesi sağlıklı. Niye sağlıklı biliyor musunuz? Çünkü burada blok genişliği sağlıyorlar. Yani sürekli çıkması, Bitcoin'in sürekli çıkması coin'de tahribatlara neden olur. Bunu çoğu kişi bilmez. Bakın bu yükselişler, bakın bu yükselişin ardından düzeltme. Gördünüz mü? Bu yükselişin ardından düzeltme, bunun ardından düzeltme, bunun ardından düzeltme. Düzeltmeler gerekli. Bakın bu büyük düzeltme. Bakın bunu şöyle alabilirsiniz. Şimdi şuradan başlayıp şuraya kadar bir yükseliş alın. Bunu da düzeltmesi olarak görün. Yani 0.33'ün altına inip yani daha milyar milyon dolarlar çıkartıp bu coin'den 33'ün altına iner mi? Ben ineceğini düşünmüyorum. Ha, bu seviyelerden alım yapıyorum. O ayrı konu. Ama şu anki yani bu düşüşler inanın beni endişelendirmiyor ki ben Terra Classic'te ne düşüşü gördüm. Yani bak, yani bu düşüşü hepimiz gördük. Hani bak aha 86 dolar 409. Gördünüz mü? Bu bakın. Bakın ama bakın. Burada abi olay Terra Classic'in grafik değerlerine bakmak değil. Burada olay şurada olan olay. Bak burada yaklaşık saat de vereyim. Bakın.
7, 8, 9. 9'dan sonra 0'a düşüyor. 14. Ayın 14'ü ile 4'ü arasındaki 10 günde 0'a inmiş. Yani 10 günde 0'a inmiş. 6-7 trilyon arz basmış. Şimdi bunun bakın bu 0'a giden bir coin, biz burada 303'leri konuşuyoruz. 303'leri tartışıyoruz. Biz söylüyoruz ki bakın bu yükseliş, bu coin'in yükselişi trade bandında, grafiklerde, Fibonacci'de gelmeyecek. Bu coin'deki yükseliş arzla gelecek. Arz akımıyla gelecek. Yani bunlar ön yatırımcı girişleri. Bu gelen değerler şu anda ön yatırımcı girişleri. Yani şunların azaldığını göreceksiniz. Şu 6 trilyon bir gidecek başından. Biz de bakacağız bakalım neler olacak ondan sonra. Sadece 904 milyar kalacak mesela. Diyecek ki 904 milyar işte bilmem kaç milyar dolar, bilmem kaç bilmem kaç diyeceğiz. Bunu anlatacağız. Önemli olan zaten yakım. Yani bu Terra Classic'in yükselmesi yakımla alakalı. Yakımla ilgili teklifler geliyor. Az kaldı. Yani Eylül, Ekim. Ekim'de %30'luk gelecek diye bir duyum var. Yani %30'luk da geldiği zaman trilyonlarca yakım yapıyor. Yani dolaşan arzdan azalana bakar mısınız? Yani bu 6.5 küsürdü herhalde. 350 milyar azalmış bir dolaşan. Bu şimdi ama şöyle düşünmeyin. Şimdi %1.2'lik insanlara çok düşük geliyor ama bu alım satım da sürekli artıp azaldığı için %1.2 kimseye düşük gelmez. Yani %1.2 bizim toplam arzımızdan 1 trilyon azaltabilir. Onun haricinde zaten yapılması planlanan 1 trilyonluk, 2 trilyonluk zaten vakfın topladığı coinler var. 1 trilyonluk, 2 trilyonluk yakımlar var. Şimdi bu coin diğer coinler gibi değil. Niye değil? Çünkü bu coin'in toplam arzı belli. Bu arıza inmek durumunda. Stable bir coin'e bağlı olmak durumunda. Stable coin'i de düzeltiyorlar. Bu coin'i de düzeltiyorlar. Yani sistem düzeliyor. Bunun için sadece zaman gerekli ama bu düzeltmeler gerekli. Bakın bu 5'ten sonra şurada 60'tan sonra 2.01'e çıksaydı iş sıkıntıydı bu sefer. Bu sefer daha acayip düşüşler görürdünüz. Yani daha değişik yerlere düştüğünü görürdünüz. Şimdi burada toparlanmaya çalışıyor. İşte 35 bandı, 35 bandının aşağısında devam ediyor. Bir direnci var orada. Bu direnç şu anda grafiklere bağlı olarak devam ediyor. Ama coin'in önemli olan abi yazılımında ne oldu? Bak önemli olan Bu coin'in nereye geleceği? Bu coin eğer çalışıyorsa, çalışmak istiyorsa, bak bu kırmızı yazı kalktı söylemiştik. USTC'deki kırmızı yazı kalktı söylemiştik. Şimdi bağlanması kaldı. USTC'ye bağlayamıyorlar. 1 dolar değil çünkü. Herhangi bir coin'e bağladığı zaman zaten sistem bunu kendiliğinden düzeltecek. Ama yani bunun içinde tabi çalışmaları gerekiyor. Yazılımsal açısından da, yakma açısından da yani insanlara bir denemeleri gerekiyor. O deneme atışı daha gelmedi. Bu deneme atışı değil. Deneme atışı arzla birlikte gelecek. Arzdan 1 trilyon direkt yakacaklarını düşünüyorum ben. Bu deneme atışında önümüzdeki aylarda bunu bekliyorum. Kasım'ın sonunda da 1 dolarla 10 dolar arasında geleceğini düşünüyorum ben. Yani niye Kasım'ın sonu diye soranlar var. Arkadaşlar 3 aşamalı planları var. Bu 3 aşamalı planları şimdi ben ilk